Selamünaleyküm arkadaşlar. Hayırlı sabahlar, hayırlı günler diliyorum hepinize. Antalya'dan sevgi ve selamlar olsun. İnşallah hepiniz iyisinizdir arkadaşlarım. Bu arada yeni gelen arkadaşlar olmuş. Hoş geldiler, sefa geldiler. Çiçeklerime, evime, balkonuma. Daha önce abone olan, izleyen arkadaşlarım, sizlere de çok teşekkür ederim. Evet arkadaşlar, biz çiçeklerimizle aynı şekilde devam ediyoruz. Şimdilik bir sıkıntımız yok. İşte sardunyalar, petunyalar, ne varsa artık aklınıza ne gelebiliyorsa, olan olmayan. Bu şekilde bakımlarını yapıyorum. Besliyorum. Onlar büyüyor, açıyor. Ben mutlu oluyorum. Tabii bu maldevilyam açmadı. Bekliyorum. Seradakiler açmış olarak görünce bir an evvel benimki de açsa diye bekliyorum ama onlar tabii satışa sunacaklar için hemen baharda daha çok çiçek satışı olacağı için hazırlıyorlar. Ne veriyorlarsa onlar açıyor. Benimki de açacak inşallah. Bir sıkıntısı yok, sağlıklı. Burada da işte petunyalar. Bunlar da gelişmeye başladı arkadaşlar. Böyle güzel canlandılar. Biraz bir yağmurda azıcık şey oldular da ama yani gece bir yağmur yağmış. O biraz bozduydu. Karanfilim de öyle. Bu da mis gibi kokuyor. Bunun görüntüsü de çok güzel arkadaşlar. Karanfiller de çok güzel bir çiçek. Ya aslında hepsi çok güzel. Şu mineye bakar mısınız? Ortası pembe. Kenarları ebruli. Beyaz, biraz pembeli. Şu da bir açsa da çiçeğini görsek sardunyamı. Ceylan gözü sardunya ama onu ben bir çelikten diktim. Nereden getirdim, nasıl getirdim, diktim. Onun videosu da vardı aslında, çekmiştim. Getirdiğim yeri şu anda hatırlamıyorum da onun videosunu çekmiştim ama beraber dikmiştik onları arkadaşlar. Maşallah büyüdüler. Çiçek açmadı işte, bekliyoruz bakalım, açacak inşallah. Bu arada bu Maldevilya'nın aparatını da kendim yaptım arkadaşlar. Bu aparattır denen şey çubuk, ağaç dalı. Kendinize yapabilirsiniz. İnternetten bakıyorum, o kadar yani bir çubuk falan o kadar pahalı olur mu? Bir yerden getirin bir dal, çubuk, neyse. Kendiniz yapın arkadaşlar. Her şeye de para ver ver nereye kadar. Biraz da eldeki imkanları değerlendirmek lazım. Doğa kirlenmemesi için, ağaç kesilmemesi için. Atık şeylerden. Mesela ben onu budanmış bir ağaçtan getirdim. Yaptım.
Sarısı da çok güzel petunyanın. İkisi de uyumlu oldu. Arkadaşlar bu da çok güzel. Bir de bunun şeritlisi vardı. Keşke alsaydım diye pişman oluyorum. Yani bu minenin şekli gibi ama maviydi. Çiçek böyle maviye benziyordu. Mavi üzerinde beyaz şeritler olan. Bu da benim siyah siyah almak istediğim siyah petunya. Buldum, aldım da arkadaşlar. Bilmiyorum ya, sonra bu siyah kalmaz gibi geliyor bana. Biraz öncekinin rengine döner diye düşünüyorum. Bu da ateş çiçeği. Şunun güzelliğine bakar mısınız? Katmerli bu. Çok güzel maşallah. Böyle arkadaşlar ektiğimiz diktiğimiz şeyler bakarsan bağ olur, bakmazsan dağ olur demiş atalar. Tabii çiçeklerde ilgi istiyor, sevgi istiyor, bakım istiyor. Kuruyan dalını koparmamızı istiyor. Vaktinde saatinde sulamamızı istiyor. Sevgiyi istiyor bunlar. Yani bunlar çocuk sever gibi sevmen lazım. Yani çok görmeyin annem, yavrum diye biz bunları severiz. Ben mesela yavrum, kızım, oğlum. Menezya da çok güzel bir çiçek arkadaşlar. Ben bunu bu yıl yetiştiriyorum. İyi ki de rastlamışım o serada bunu. Aslında o serada hiç kokusunu fark etmemiştim ben bunu. Alayım bir tane de bu olsun diye aldım. Ama o kadar güzelmiş ki keşke son ikinci kere gittiğimde de bir tane daha alsaymışım. Orada başka rengi yoktu. Bunun başka renkleri de oluyormuş arkadaşlar. Keşke başka renkleri de olsa bulsam alırdım. Tohumdan da yetişiyormuş da. Ben tohumdan pek yetiştirme şeyini yapamadım arkadaşlar ya. Daha doğrusu sabırsız biri olduğum için ben hemen alacağım, dikeceğim, o büyüyecek, güzelleşecek. Tohumu falan beklemek bana biraz sıkıntı veriyor. Bu da katmerli petunya. Bu da çok güzel. Petunyalar hepsi güzel arkadaşlar. Petunya yaz çiçeği. Yani yaz dediğim baharını ekeceksin. Kasım'a kadar bizim burada Eylül'e kadar iyi bakarsan devam edebiliyor. Ama bakarsan şunun da güzelliğine, her tarafı ışıklı gibi sanki. Petunyalarda çok çeşit var. Büyük çiçeklisi var, küçük çiçeklisi var. Petunyalarda renk çok arkadaşlar. Ebrolisi var. Yani devamlı insanı hayran bırakacak tonda, renkte çok çeşit petunya var. Çiçekçilerde olsun, pazarlarda olsun. Bu da benim sardunyam. Bu da güzel. Bakar mısınız şuna? Şu elimde telefon olunca biraz sıkıntı yarattı arkadaşlar. Çiçeğimi kırarım diye korktum.
Biraz yukarıdan kopardım solmuş çiçeğini de. Bu solmuş çiçekleri bütün çiçeklerin üzerinde bırakmayın. Hepsi için geçerli. Bakın ben o çuhanın da yapraklarını kesmiştim. Yeniden çıktı. Sararan yaprakları kestim ve canlı bir şekilde büyümeye başladı. Petunyalarda da olsun, şeker begonyalarda da olsun, cam güzellerinde de olsun. Üzerinde çiçek soluyorsa onları alın arkadaşlar. Bu petunyam da çok güzel. Bunun saksısını da kendim yaptım. Yoğurt kovası arkadaşlar. Yani ben kendi yaptığım saksılarda daha çok seviyorum çiçek yetiştirmeyi. O petunyam da güzel. Bakın o küçük çiçekli. Bunu da bir kat daha çıktım o biraz önceki petunyamın üstüne. Onu da ilerleyen günlerde size göstereceğim ne demek istediğimi. Petunya biraz büyüsün. Bu da çeşme papatyasıymış arkadaşlar. Bu da çeşme papatyasıymış. Bodrum papatyası değilmiş. Yani bilmiyorum artık çeşme papatyası, Bodrum papatyası diye geçiyor. Halbuki hepsi oluyor. Şu anda Antalya'da da yetişebiliyor. Antalya papatyası da olabilir mi acaba? Olmaz tabii ki. Çeşme papatyası ise çeşme papatyasıdır. Bodrum papatyası ise de Bodrum papatyasıdır. İsimler öyleyse öyle kullanmak lazım arkadaşlar. Bunlar da benim minik cam güzellerim. Annem bunlar da büyüyorlar işte. Bunlar katmerli değil arkadaşlar. Ya bunlar benim çocukluğumda öyle bir olurdu arkadaşlar. Evlerin camlarında koca ağaç gibi. Bilmiyorum ya, o zamanlar ne kadar güzel oluyordu çiçekler falan. Şimdi de çok çiçek var ama o kadar nazlı oluyor ki bakımı. Bakın bunun da yaprakları biraz lekelenmiş. Geçen gün kalonşama ilaç sıkarken ona ilaç gelmiş herhalde, külleme ilacı. Bunlar da yağmur gördü ya, biraz yağmurda hırpalandılar. Şimdi toparlamaya başladılar. Şu solmuş çiçeklerini almam lazım da. Bak sizlere söylüyorum ama kendim de almamışım onu. Arkadaşlar gerçekten çiçek çok oldu mu? Koskoca bir gününüzü falan çiçekler alabiliyor. Bu da kalonşam. Biraz karanlık oldu ama şöyle ışığı. Güneş gitti arkadaşlar. Güneş de gitti mi? Buluta girdi güneş. İşte bu ikiz gibiydi bunlar. İkisi bir saksıda aynı görseldeydi. Heh, güneş çıktı, iyi oldu. Daha önce bunun videosu var, sizlere paylaştım arkadaşlarım. Bunun bakım hakkında falan bilgi vermiştim. O zaman içerideydi. İkisini çok güzel açmışlardı. Bunlar ikinci açışları. O Ocak gibi. Şu bak, ocakta falan açıktı. Aralık ocakta açıktı bunlar. O ikinci açıkları külleme ilacı da yapınca yaprakları döküldü. Bu da sedum, yayladan getirdiğim sedumlarım. Arkada gördüğünüz akvaryumda benim sülükler var arkadaşlar. Bu da sedum. Bunu da yayladan getirmiştim. Yaylada bu kadar büyümüyor bunlar arkadaşlar. Top top oluyor ama buraya geldi mi tabii artık yaşadığı iklime, havaya göre adapte oluyorlar. İnsanlar da öyledir arkadaşlar. Gittiği yere adapte olurlar. Konuşmasıyla, şivesiyle, yaşam tarzıyla. Bu da tüylü telgrafım var orada. Bu da sardunya'nın başka türü. Böyle küçük çiçekler olur ama böyle top top katmerli gibi. Bu 20 yıldan fazla vardır bu tür bende, bu renk bende arkadaşlar. Bunu da çok seviyorum. Yaprak güzelim. Yaprak güzellerim de bayağı var. Bu mineyi de şeyden dikmiştim arkadaşlar. Beyaz mine kırılmıştı. Suya ıslatmıştım. Saçak vermiş. Onu diktim. O da tuttu. Burada tüylü telgraf. Yakında o da çiçek açar. Çuhalar. Böyle işte arkadaşlar, çiçeklerde bakarsan oluyor. İlgi istiyor, bakım istiyor. Ama çuhaları da çok seviyorum. Gerçekten çuhaları da tavsiye ediyorum hep bütün videolarımda. Masaya falan çok yakışıyor arkadaşlar. Bakımı da kolay. Çok öyle aman aman bir bakım istemiyor. Karanfiller de öyle. Bu menenzeyi de tekrar tavsiye ediyorum arkadaşlar işte. Aslında ben bütün çiçekleri tavsiye ediyorum ama çiçekler de vakit alıyor, zaman alıyor arkadaşlar. Şu görüyor musunuz? Bunların bir rüzgar çıkıyor, toprakları batıyor, balkona savruluyor. Kirletiyor, yaprağı düşüyor, çiçeği düşüyor. Gerçekten emek var. Bu güzelliği yapıyorsun ama kendine ekstra bir iş çıkarıyorsun. Ama olsun, değiyor mu? Değiyor. Tabii ki sevdikten sonra. Şunların güzelliğine bakar mısın? Rüzgarda kıpırdadınca o kadar güzel bir kokusu geliyor ki. Şeyin kokusuna benziyor bunun kokusu arkadaşlar. Yeni dünya çiçeğinin. Şunlara bakar mısınız? Ne kadar hoş, ne kadar güzel. Şöyle balkonumun hepsini bir anda bir çekecek şeyim olsaydı, çekim yapabilecek. Mecburen dolana dolana çekiyorum arkadaşlar. Bütün her tarafını alacak şekilde bir çekim yapamıyorum ama bahçe olsa daha güzel olur. Geniş alan çekerdim.
Ben bunu 10 gün falan anca oldu arkadaşlar dikeli. O kadar çabuk da gelişiyor maşallah. Bu böyle top top çiçek olacak. Bütün her yeri çiçek olacakmış. Araştırdığıma göre. Bir de bu da belli bir zamanlarda çiçekler solunca budama yaptım mı daha çok çiçekli geliyormuş. Daha çok çiçek açıyormuş. Yapacağız işte. Sizlere de tecrübemi paylaşırım inşallah. Böyle işte arkadaşlar. Çiçek sevmek, çiçek bakmak da bir iş. Yani sevmesen de yapmazsın, bununla uğraşmazsın. Gerçekten bir yığın iş oluyor bunların da. Hastalanıyorlar, ilaç böcüleniyorlar, bitleniyorlar. Yıldız, ateş çiçeğinin yıldız hali o da, yıldız görüntüsünde, o da çok güzel. Şimdi içeridekilere bakalım. Burada biraz vitrinin üzerinde telgraf çiçekleri, kurdele çiçeği, prenses çamı var. Burası da mutfakta bir raf arkadaşlar. Burada da var. Bu da salonumun penceresi. İşte arkadaşlar çiçek çok oldu mu? Artık neyi nereye koyacağını inanır mısınız? Her tarafa dönerseniz bir tane çiçek var diyebilirim. Arka kuzey yönde penceremiz var. Böyle dışa doğru korkulu olan bir pencere. Önünde yine mutfak penceremdeki gibi geniş bir alan var. Orada da çiçeklerim var. Sardunya var, buz çiçeği var, nanenim var. Bu salonumun penceresinde kuzey yönde bir penceresi var. Onun dış kenarında da mor telgraf çiçeği var. Aşkın gözyaşı var. O kadar çok ki artık yani onu çek bunu çek. Videoda çok uzun oluyor. İşte ara ara hepsinden sizlerle bahsedeceğim. Hepsinden paylaşacağım sizlere. Burada da cam güzellerim var. Bir tane beyaz katmerli cam güzelim var. O kadar güzel görünüyor. Öbürkü de katmerli de arkadaşlar. Burada şeye bakın. 11 aylar. Bu da ruj çiçeği diktim, inşallah yetişecek. Bakın katmerli beyaz cam güzelini yakından alayım. Çok yaklaşamadım ama. Bu da ebruli katmerli. Pembe ebruli. Beyaz ve pembeli. 11 aylar açıyor. Solanların ben çiçeklerini kestim. Sararan yapraklarını olanları aldım. Bakın arkadaşlar bunda hiç çiçek yok. Soldu çiçekleri. Yeni çiçekler gelir. Beni izlediğiniz için teşekkür ederim. Kanalıma ilk defa rastlayan arkadaşlar lütfen abone olun. Tekrar görüşmek dileğiyle. Hoşçakalın.